Büyük O notasyonu örnek soru 2. Bu videomuzda büyük O notasyonu konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Let fx eşittir 3x kare log x artı 4x artı 7. Find a valid witness pair c and k to ensure that fx is x kübün büyük O'su. Şimdi bize fx fonksiyonunu vermiş. Bu fx fonksiyonunun x kübün büyük O'suna eşit olduğunu veya bunun bir elemanı veya x kübün bunun için bir üst sınır olduğunu belirlememizi istiyor c ve k'yı bularak. Şimdi bu şekilde bir soruyla karşılaştığımızda tek tek ilerleyelim şimdi. Bu içerideki terimlerin her birini x küpten küçük şekilde yazmaya başlayalım. Şu log x bölümüyle başlayalım. X büyük eşit log x olduğunu biliyoruz. Fonksiyonların büyüme hızı grafiğini çizmiştik. Bir fonksiyona bir x değerine logaritma atarsak daha yavaş büyür. Bu nedenle x'in değerleri log x'ten daha büyüktür. Ne zaman ama? X büyük eşit 1 iken. Her iki tarafı x kare ile çarparsak şunun aynısını oluşturacağım. 3x kare ile çarpalım hatta. 3x küp büyük eşit çarptık burayı 3x kare log x. Şunu belirledik. Şimdi buna gelelim. X büyük eşit 1 için yine birisi için ne belirlediysek diğerleri için de aynısını belirleyeceğiz. 4x küp büyük eşittir 4x. 1'i verdiğimizde eşit çıkıyor. 2'yi verdiğimizde mesela 1.1'i verdiğimizde bu daha büyük çıkmaya başlar. İşte alt sınırımız burada 2k değerimiz 1 olarak belirliyoruz ve 1'den itibaren verdiklerimizde bunlar daha büyük çıkmaya başlıyor. Devam edelim. Burada 7 var. Yine x büyük 1 için 7x küp büyük eşittir 7. Şimdi bunları alt alta toplarsak 10x küp 14x küp büyük eşit 3x kare log x artı 4x artı 7. Ne zaman x büyük eşit 1? İşte bizim buradaki c ve k tanıklığı, yani şöyle bir şeyin yazılması şunu söyler bize. X kübü bir c ile çarptığımızda büyük eşit olur fx fonksiyonuna.
Bir x büyük eşit k değerinde. İşte biz de onu belirledik. Bu fonksiyonu x kübü 14 ile çarptığımızda x büyük eşit 1 iken 14x küp bu ifadeye büyük veya eşit oluyor. C'miz buradan 14, K'mız buradan 1 ve bu şekilde C ve K'yı belirlediğimiz zaman bu ifadenin doğru olduğunu kesinleştirmiş oluyoruz. Bu nedenle fx eşittir ox küp veya bir başka söylem fx elemanıdır. Ox küp, bunu kesinleştirmiş olduk. Bu şekilde C ve K tanıklığı bulmamızı istediğinde böyle bir gidişat yapmamız gerekiyor. Bu örneğimizi burada noktalıyoruz.